Birinci sorumuzda demiş ki abaküste verilen doğal sayı için hangisi yanlıştır? Öncelikle yanlış olanı arıyoruz. Şimdi sağdan sola baktığımız zaman basamaklarımızı da hatırlayabiliriz. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler, binler, on binler, yüz binler ve milyonlar. Daha sonrasında 10 milyonlar ve 100 milyonlar şeklinde gidiyordu. Milyonlar basamağımızda 3'ü görüyoruz. Yüz binler 0, on binler 2, binler 3, yüzler 1, onlar 3, birler de 4. Demek ki sayımız 3.023.134'müş. Bir de diyor ki 7 basamaklı bir doğal sayıdır. Evet, saydığımız zaman 7 tane basamağımız var. Bu sayı bakalım eşleşiyor mu? Evet, doğru yazmış burada da. 100 binler basamağındaki rakam 0'dır diyor. İster aşağıdan ister yukarıdan yapabiliriz. 100 binlere baktığımız zaman evet, hiçbir şey olmadığı için rakam 0'dır. Demek ki D şıkkı yanlış. 10 binler ile 100 binler basamağındaki rakamlar aynıdır diyor. Hemen bakalım. 10 binler basamağında 2 var. Yüzler basamağında 1 var. Hayır, aynı değil. Basit bir soruydu ve cevabı D şıkkı. İkinci soruya baktığımızda okunuşunu sormuş. Burası birler bölüğüydü. Burası binler bölüğüydü. Burası da milyonlar bölüğüydü. Milyonlar bölüğünde sadece 4 var. Şöyle 3, 3 ayırıyorduk. Burada sadece 4 var. O yüzden 4 milyonla başlaması lazım. 4 milyon, 4 milyon, 4 milyon, 4 milyon. Tamam. Binler bölüğünde 104 var. O zaman 104 bin. Burada 100 bin demiş. Yanlış. Burada 100 bin demiş. Yanlış. Burada 10 demiş. Yanlış. Zaten A şıkkı çıktı. Ve en son 13 ile bitiriyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde demiş ki 4 ilimizin nüfusları verilmiştir. Hangi ilimizde daha çok insan yaşamaktadır? Demiştik ki bölüklerimiz şöyle 3, 3 ayırıyoruz. Burası birler bölüğü, burası binler bölüğü, burası da milyonlar bölüğü. Demek ki sağdan sola gittiğimizde sayılarımız ve bölüklerimiz büyüyor. O zaman en solda ne kadar büyük rakam varsa o kadar büyük bir nüfusa sahibiz diyebiliriz. Hepsinde soldan 1 ile başlıyoruz. Sonrasında Adana'da 7, Antalya'da 2, Diyarbakır'da 0, Mersin'de 2 var. Dolayısıyla en büyük rakam Adana'da olduğu için en çok nüfusa sahip ilimiz de Adana'dır.
4'te demiş ki bu sayı için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 3 bölüklü bir doğal sayıdır demiş. Burası bizim birler bölüğümüz. Burası binler bölüğümüz. Burası da milyonlar bölüğü. Evet, 3 tane bölüğümüz var. Bu ifade doğru. Birler bölüğünde 1, 3, 2 rakamları vardır. Evet, 132, 1, 3, 2 rakamları var. Bu da doğru. Yüz binler basamağında 6 rakamı vardır. Şimdi binler bölüğü 654'ten oluşmakta. Hemen isimlerini yazarsak burası binler, burası 10 binler, burası da yüz binler. Demiş ki yüz binler basamağında 6 rakamı vardır. Evet, 6 rakamı var. Bu da doğru. Milyonlar bölüğünde farklı 3 rakam vardır diyor. Halbuki milyonlar bölüğü 87'den oluşmakta. Dolayısıyla zaten 2 rakam olduğu için cevabımız D şıkkı oldu. Demiş ki doğal sayısının hangi basamaklarında aynı rakamlar vardır? Hangi basamaklarında aynı rakamlar? Bakalım, 8'ler aynı. Başka da aynı rakam yok. Milyonlar bölüğünde burası milyonlar. Burası da 10 milyonlar. Burası da binler bölüğünde yer almakta. Burası binler. Burası da 10 binler. Dolayısıyla 10 milyonlar basamağı ve 10 binler basamağında her ikisinde de 8 rakamı yer almakta. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oldu. Son sorumuz, bundan sonraki testimizde yeni nesil iki tane sorumuz olacak. Bunlar giriş sorularıydı. Ankara'nın nüfusunu gösteren sayının binler bölüğündeki rakamlarının toplamını sormuş. Tekrar hatırlarsak burası birler bölüğüydü. Şurası binler bölüğüydü ve sadece 4'ün yer aldığı da milyonlar bölüğüydü. Binler bölüğündeki rakamların toplamı demiş. Yani 5 artı 4 artı 8. 5 ile 4'ü toplarsam 9. Onlara da 8 eklersem 17 yapar.